Öyle savurma bebeğim, savurma. Güzel güzel aç. Ne ekeceksin?
Evet, çok.
Mama mı ekeceksin oraya?
Evet, domates.
Ağaç mı ekeceksin oğlum?
Evet.
Ne ağacı ekelim? Elma mı ekelim?
Evet. Adi.
Tamam. Ben de mi?
Evet.
Açayım çukur, tamam. Tamam.
Mama. Elma.
Elma mı ekelim buraya oğlum?
Evet.
Elmayı seviyor musun sen anneciğim?
Evet. Ama
Tamam, biraz da sen aç bakayım çukuru. Yavaş yavaş yap, tamam mı? Hı, aferin benim oğluma.
Elma. Elma.
Evet.
Elma.
Evet. Şeftali de ekebiliriz. Yavaş yavaş anneciğim. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Aferin. Biraz daha açabilirsin o çukuru ama.
Evet. O da değil.
<laughs> Oğlum arkaya atıyorsun, olmaz öyle.
Tuna evet.
Şuraya mı? Kovaya mı? Tamam.
T.
Yavaş yavaş. Dur ben sana yardım edeyim. Dur.
O.
Kovanın içinde toprak doldurmuşsun. Gel. Gel. Yavaş.
Elma.
Elma mı ekelim?
Evet.
Bak burada şeftali ağacı var. Bundan ekelim. Olur mu?
Evet. Tuş. Tuş. Atıyor. Tuş.
Bu şeftali ağacından ekelim mi?
Evet. Hadi tuş tuş.
Tamam, bu kalsın anneciğim. Burada kalsın. Sen bunun içine ek, tamam mı?
Evet. Kati tati.
Bir arkadaşlara bay bay yap. Bay bay de bakayım arkadaşlara. Mama mı yiyeyim?
Ama
Bu küçük değil mi oğlum?
Hayır.
Bu kaşık küçük değil mi?
Hayır. Tik tik.
Tamam, bir arkadaşlara bay bay yap.
Bay bay.
Öpücük at bir tane de. Abone olun de.
Ama yok.
Hoşça kalın çocuk.